Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle çok aslında kendi istediğim bir oyunun videosunu çekiyorum. Peki bu oyun ne derseniz, bu oyunun ismi Human Resource Machine, yani yanisi yok, anladınız bence. Çünkü tam Türkçe çevirince aslında birazcık şeyinden kaçıyor ama insan kaynağı, yani ben ben çevirince mantıklı bir kelime bulamadım açıkçası ama siz de bir çevirebilirsiniz. Bu oyunun mantığı aslında yazılım dillerinin asıl mantığını çözmek gibi gibi olabilir. Ee, kendim daha ben birinci sınıf öğrencisiyim yazılım mühendisliğinde. Hani çok da kesinlikle bir şey bildim veya bilmiyorum diyemem. Kendi hobilerimle birlikte ne kadar artık kendinizi geliştiriyorsanız e, o kadar gelişebileceğiniz tamamen kendi hani self learning muhabbeti olduğundan dolayı e, kendinizi ne kadar geliştirirseniz o kadar gelişebilirsiniz e, bizim bölümde ve meslekte. Genelde ben büyüklerimden öyle öğrendim. Yani mantığı kendinizi eğitme e, odaklı bir şey. Ben de böyle can sıkıntısında mesela ben oyun oynamak istiyorum. Nasıl bir oyun oynayayım? Yazılım mühendisleri için özel oyunlar falan var mı diye yıllar önce aramıştım. Yıllar önce dedim de bir veya iki yıl önce olacak. Sonra bu oyunu görmüştüm ama hiç oynamamıştım. Şimdi bu oyuna başladım. Oyunu şimdi yapım yılını kontrol ettim. iki bin on beş yılında çıkmış bir oyun. Güzel bir oyun açıkçası. Size klasiklerden bir başlayalım. Tabi oyunun bu, ben bir ana menüsüne döneyim. Tamam. Tamam. Ayar yeri falan yok. Hiçbir ayar yeri yok. Kendi çalışanımı seçiyorum. on dört yıllık bir on dördüncü yıldayız ama ilk ben tabii ki de birinci kısımdan başlayacağım ki size asıl mantığı göstermek için. Daha sonrasında ortadan bir level atlayacağım. Sonra da şu an kaldığım level'a gideceğim. Oyunun mantığı burada bir e, integer dediğimiz e, girdiler var. Yani elimize verilecek şeyler, girdiler bunlar. beş, altı, üç numara. Herhangi bir sürükleme yok. Bak adamımız buradan oradan şuraya e, sürükleyemiyoruz. Tamamen sağ taraftaki komut kısmından adamımızı yönlendireceğiz diyebiliriz. Burada diyor ki e, bu şey bölümüne komutları bırak diyor. Ee, işte demek istediği de, bir dakika şunları ben bir buradan atayım. Hiç görmeyelim. Şimdi burada iki adet bizim bir e, inbox ve outbox'a e, koy. Yani inbox dediği zaman eline alacak, outbox dediği zaman da out kısmına koyacak. Bizim de amacımız bu. Çünkü bu ilk bölüm yani biliyorsunuz. E, diyor ki senin programın şimdi e, yani şey yapmamızı istiyor bizden, inbox'takileri outbox'a koymamızı istiyor. Bunu tabi e, basıyoruz. Gördüğünüz üzere. Tabii ki de diyor ki diyor ki bunu üç kere yapmalısın, bir kere değil diyor. Haklı. O yüzden tekrar başa dönüyoruz ve bunu üç kere yapıyoruz. Niye derseniz burada üç adet e, item var. üç adet içerik var. Artık ne, ne deniyor? Box var işte, kutu var. Bunu koyuyoruz. Bu arada bu video herkesin ilgisini çekmeyebilir. Bu videonun çok izlenip veya az izlenmesi de pek umurumda değil ama gerçekten hani bunu içlerinize biliyorum. Bazı e, izleyicilerim var. Mesela videolarımı izlemesi beni böyle Instagram üzerinden falan takip ediyor. Sadece böyle yazılımla alakalı bir şeyler olduğum zaman mesaj atıyor falan. O yüzden hani belki ilgileri çeker, ilgilerini çeker, bilmiyorlardır diye çekmek istedim bu videoyu. Şimdi oyuna geçecek olursak. Inbox'e alıyor, koyuyor, alıyor, koyuyor, alıyor, koyuyor. Ve başlatıyoruz. İşlemi hızlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi aldı, koydu, aldı, koydu. Evet. Continue to elevator. Şimdi bu asansörümüzde mesela ben bunu tek yıldızla yapmışım. Niyeymiş acaba bir merak ettim. Diyor ki ee, tamam, bu sefer bizden, evet, bunu zaten hazır bir şekilde yapılmış ama size mantığını göstereyim. Bu bir jump, yani e, aslında program dillerinde loop anlamına geliyor. E, yani işte başa sar anlamında. Inbox'tan outbox'a aldığını biliyorsunuz ama gördüğünüz üzere üç tane item için biz üç kere ard arda üç tane eşya için, kutu için e, ard arda inbox, outbox, inbox, outbox falan diye yazmıştık biliyorsunuz. Şimdi ama bunda bu jump komutu e, bizim ne işe yarayacak? Bunu defalarca kez, bakın burada bir sürü şey var bu sefer. Yapmamıza, yani burası bitene kadar buna devam edecek. O işe yarayacak. Hemen başlat dersek gördüğünüz gibi bunların hepsini aldı ve koydu. Evet, bu sefer ikisini birden yaptık sanırım. Evet, şimdi ortalardan bir yerlere gidelim isterseniz. Şu Rainy Summer'a gidelim. Bakalım neymiş. Gün şey gün yağmurlu e, yaz. Evet, diyor ki for each two thing, her iki şey için e, inbox and them together. Ha, diyor ki bu iki şeyi alacağız inbox'tan, sonra bunların ikisini aynı anda e, ekleyeceğiz. Daha sonra e, sonucu da out'a ekleyeceğiz. Anladınız mı? Şimdi bakın burada işler karışıyor. Çünkü siz aradaki hiçbir adımı görmediniz. E, aralarda bize işte jump'ın tam olarak ne işe yaradığını, add komutunun artı yani toplama bu komutun ne işe yaradığını, copy to copy from, bunların birisi copy e, buradan kopyala, from da e, anladınız. Copy to copy from, yani buradan buraya kopyala ve inbox outbox'ı zaten biliyordunuz. İlk partta öğrendik. Onun mantığını anlatıyor. Ben bunu bu şekilde yapmışım. Bunların tabii ki de güzel yanlarından biri e, bir e, bu, bu şu an alıntı, bakın <laughs> bu defalarca kesiyorum. Ben yazılım mühendisi birinci sınıf öğrencisiyim. Çok bir bilgim yok. Yani en azından şey aslında hani çok bilgim yok diyorum, alttan alıyorum ki yani olsa bile siz anladınız. Ee, bu gördüğünüzün de birden birçok defa bir sürü şekilde yapılma yöntemi olabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Evet, şimdi <laughs> de devam edelim. Ee, burada yapılmış var tabii ki de ben bu bölümü yaptığım için gözüküyor. Diyor ki e, ben yapmışım ki buradan inbox'tan al demişim.
Inbox'tan alıyor. Buraya kopyalıyor, atıyor. Inbox'a gidiyor. Buradan alıyor. Buraya kopyalıyor. Sonra bunu alıp ikisini hop topluyor ve out'a ekliyor. Ve bu işlem böyle devam ediyor. Bunu farklı şekillerde de yapabiliyorsunuz. Yapabilirsiniz. Ee, mesela şöyle yapılabilir. Mesela çok zor bölümlere sizi götürmek istemiyorum. Çünkü basit şekilde herkes anlayabileceği şekilde aynı yerde kalalım. Çünkü ileriki bölümlerde ben de yapamıyorum. Ben de bu oyunu bitirmedim daha henüz. Şimdi mesela ben ilkini buraya koyuyorum ya. İkincisiyle ikincisi yani ilkini buraya koyduktan sonra ikincisini, bir dakika beynim yandı. Buraya alıp hiç kopyalamayayım. Direkt birini buraya ekleyeyim. Daha sonrasında bunu da outbox'a götüreyim. Bunu da şöyle yapabiliriz. yediden aldım. dokuzu hemen oraya artıladım. Hemen götürüyorum. Gördüğünüz üzere hiçbir slot kullanmamış oluyoruz. Bu, bu şekilde de farklı bir şekilde de yapabiliyorsunuz. E, mantığı çok basit. Birazcık hızlandırırsak. Evet. Gördüğünüz üzere bu sefer tek bir slot, yani tek bir boşluk kullandık. Orada bize üç tane yer vermiş. Böyle de yapabiliyorsunuz. Hadi bu sefer de şey, değil mi? Az step'te yaptığım için bana artı puan ver. Bak ikisini de verdi gördüğünüz üzere. O şey aslında şey, bu bizim telefon oyunlarında var ya, işte şu kadar hızlı yaptın ya da şöyle yaptın üç yıldız. Bu yanındaki iki tane yeşil boşluk da o işe yarıyor. Mesela e, iki step geri gidersek, iki adım geri gidersek Scrambler Handler diyor. Şimdi buraya geldik. Mesela bak ben burada devasa bir şey yapmışım ki bu ne? Grab the first two things from the ink box. Diyor ki he, e, burada söylediği şey bu iki şeyi buradan alıp e, ters şekilde, yani dört beş ise beş dört şeklinde buraya yerleştirmemizi istiyor. Bunu da nasıl yapmışım ben? Evet, bence ben bunu fazla uzatmışım. Tabii ben bunu en son ne zaman <laughs> yaptığımı dahi bilmiyorum ki gördüyseniz yedi adımda yapılabiliyormuş. Ee, ben on yedi adımda bunu gerçekleştirmişim. O zaman neymiş efendim? Bu bir çöpmüş. Zaten bunu, bunu bildiğin loopsuz bile yaparmışım ben bunu on yedi adımda. Şimdi birinciyi buradan alıp buraya koyacak. Daha sonrasında aldığı ikinciyi e, hemen aldığı ikinciyi direkt outbox'a koyabilir. Çünkü mantıken zaten yerleri değişmiş oldu. İlkini koydu, ikinciyi koydu. Şimdi e, ikinciyi oradan alıp e, copy to one, ay zero, bunu da direkt outbox'a koyabilir. Mantıken değil mi?
Evet. Hemen gösterelim. Bir bakalım. Attı. beşi hiçbir şey yapmadan out'a koyabiliyor. Çünkü zaten ikinci sıra. Empty. Ha bir dakika bir dakika ben şu copy from olacak bu. Tamam bir dakika. Evet, gördüğünüz üzere tabii şu anda sen ben iki tane koydum, altı tane istiyor fakat çalıştığını gördük. Peki bu işlemi ben ard arda yapmamak için ne işimize yarayacak? Bu jump komutu işimize yarayacak. Hızlı bir şekilde yaparsak bu sefer e, bakın e, orada istediği gibi yedi adımda yapmış olduk. En kısa adımda e, yapmış olduk. Ben niye bu kadar <laughs> düşünerek şey yaptım bilmiyorum ama evet, speed'i de zaten yirmi bir adımlık bir e, şey. Bu e, kullandığınız e, komut sırası kaç tane, sıra sıra kaç tane var. Alttaki ise kaç tane işlem yaptığı. Mantık bu. Evet, umarım oyunu beğenmişsinizdir. Oyun tamam, video tamamen bir oyun tanıtım videosu gibi oldu ama içinizde ben biliyorum böyle programlamayı seven, e, ileride gerçekten bir şeyler yapmak isteyecek kişiler de vardır. O yüzden bu videoyu o yüzden çekiyorum. Bir izlensin, on izlensin, bin izlensin olsun diyorum. E, ama başta tabii ki de ilgi çekici bir şey koymuşumdur. Tıklayın en azından izleyin diye. Kendinize iyi bakın diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu kadar. Diyecek bir şeyim yok. Bir çıkış cümlesi bulmam lazım kendime ama.